Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mert. Bugün çok güzel bir video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Daha önceden WAX'ta NFT satışına katıldığımız, hatta bunun için canlı yayın yaptığımız Cosmos 11'ın staking kısmı açıldı arkadaşlar. Zaten canlı yayında da 2 hafta süre sonra staking kısmının açılacağı ile ilgili bir bilgi vardı ve bunu da sizlere o canlı yayında paylaşmıştık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer bizle birlikte canlı yayında whitelist'e katılıp paket aldıysanız bu staking kısmını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama eğer sonradan şu an anlattıktan sonra ben videoyu satışa staking kısmına katılmak için paket alacaksanız kendi kararınızı vermeniz lazım. Çünkü bugün yapacağımız hesaplar yarın aynı hesaba uymuyor diyebilirim. Bunun daha önceden örneklerini görmüştük zaten. Onun için kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Cosmos 11 sitesine giriyoruz. Burada login kısmı var. Login kısmına giriyoruz. Burada Wax cüzdanımızı bağlayacağız. Tabii öncelikle Wax Wallet'ınızı açmanız lazım. Onun da Wax Wallet'ınızı kendiniz Google'dan açabilirsiniz. Ondan sonra buradan Wax cüzdanımı siteye bağlıyorum arkadaşlar. Siteye bağladıktan sonra burada benim hesabım çıkıyor zaten. Staking kısmına geliyoruz. Şimdi ben stake etmiştim zaten. Ama şimdi sizin için bazı kartlarımı stake'ten çıkarttım. Hep birlikte onu tekrar ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bu kısımda 4 tane kartı sizin için çıkarttım. Buradan kartlarımızı seçiyoruz. Bu seçtiğimiz kartı şu altta bulunan Stake Selected butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra gerekli izinleri vereceğiz. Şimdi gerekli izinleri verdik arkadaşlar. Birazdan şimdi o kartlarım da buraya geldi. Şimdi burada benim stake ettiğim kartlar gözüküyor. Bana arkadaşlar saatlik 46.48 DIM diye bir coin veriyor. Saat başı ben bu coin'i alıyorum. İsterseniz bir de hesap yapalım. Saat başı 46.48 tane alıyorum. Bir gün 24 saat 24 ile çarpıyorum. Yani ben günde 1115 tane DIM coin elde ediyorum arkadaşlar. Şimdi Alcor kısmı var. Ona geçelim. Şimdi arkadaşlar eğer bilmiyorsanız kanalımızda gerçi Wax ile ilgili videolar var. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu aldığımız coin'i bozdurmak için alcor.exchange sitesini kullanıyoruz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar şurada EOS Mainnet var. Bakın biz buradan Wax Mainnet'ini seçiyoruz.
Bunu seçtikten sonra cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Buraya wax cüzdanımızı bağladık. Daha sonra market kısmı var. Bu market kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın aşağı doğru iniyorum. Burada bize verilen DIM coin'di. Şuradan DIM coin'i bulacağım. Bakalım. Hatta şöyle bakın arkadaşlar burada. Şimdi şu an DIM coin'in fiyatı 0.00276. Şimdi arkadaşlar ben günde 1115 tane DIM coin kazanıyorum buradan bir günde. Çarpı 0 çarpı 0.00276 yaparsam arkadaşlar ben günde şu an 3 tane wax kazanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, biz daha önceden dediğim gibi paket satışlarına erkenden katıldığımız için bizim için karlı olabilir. Hatta bakın biz 40 dolardan almıştık. Şu an en düşük paket fiyatı 75 dolar. Şurada 170 dolara satılan paketin fiyatı şu an için en ucuzu 475 dolar arkadaşlar. Şu 12 dolara satılan paketin ise fiyatı şu an için 17 dolar. Tabi kartların her birinin kendi kendine ait stake güçleri var arkadaşlar. Mesela bakın şu rare kartın gücü 4'müş. Hani saatte 4 tane veriyor. Diğer kartların güçleri de burada üstüne tıklarsanız yazar. Ona göre hesaplamalarınızı yapıp siz de gerekli kararları verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki benim burada şu an 464 tane DIM'im var. Ben bugün topladım. Onu da nasıl toplayabiliyoruz? Burada claim butonu var. Eğer claim butonuna basarsanız kazandığınız DIM coinler hesabınıza geliyor. Şimdi Alcor'a girdik. Buraya da girdik. Buradan arkadaşlar alt tarafa gelip şurada bakın sell DIM diyor. Ben DIM'larımı satmak istersem şuradan mesela 0.276'ya bu arkadaşımız alıyor. Buna tıklıyoruz. Buraya geliyor. Ondan sonra şuradan ben %100 mesela dersem şu an 464 tane, zaten burada gördüğünüz 464 tane DIM coin'imi 1.28 WAX'a satabilirim. Ben bunu sabah yaptım. Şu an için bu kadar birikti. Yani yaklaşık 1.28 WAX kazanmışım arkadaşlar bu saate kadar. Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer tabii ki gerekli hesaplamaları siz yapabilirsiniz. Sadece staking kısmının açıldığını ve nasıl stake edebileceğinizi bu videoda size göstermiş olmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.